İşte üniversitede bir gençle tanıştık. Şinasi o biliyorsunuz ama bir daha dinleyin. Bu arkadaş, ben dedi öldükten sonra dirilmeyi çok ilkel görüyorum dedi. İlkel. Yani ilk insanlar buna inanır. Böyle bir asırda böyle bir şeye inanılmaz. Neden be abicim dedim ilkel görüyorsun? Dedi ya öldükten sonra da Allah aşkına kalacak şey bu dedi. Toprağa giriyor zaten dedi. Benim atomlarım, nötron ve protonlarım. Molekülleri, yani onunla bak diyor lafla boğacak. Moleküllerim toprağın nötron protonlarına karışıyor. Artık ben bir toprak oldum. Evet sen bir topraksın. Zamanla diyor, hep zamanla. Benim toprağımda otlar çıkacak dedi. Doğru çıkar. Bir inek geçer yer hakikaten zamanla mezarlıklar tarla oldu. İzmir'de mezarlık başı var, şimdiki dükkanlar, saraylar var. Demek ki bir zaman mezarlık başıymış. Sonra arsa olmuş, koyunlar otlamış. Doğru. Dedi bir inek dedi benim otumdan gelecek yiyecek. Benim atomlarım ineğe geçecek dedi. İnekte dedi devam edecek benim hayatım. Doğru. Bir keçi yiyecek keçiye gidecek. Bir koyun yiyecek koyuna gidecek. Benim atomlarım dedi başka bir canlıda vazife görmeye başladı. Doğru söylüyorsun Şinasi. Gerçekten çok ilmi konuştu. Tabii o da böyle dinledik ya. Adamı dinlettirmek için evvela dinleyeceksin. Dinlemesini bilmezsen dinlettiremezsin. Dedim Şinasi kaç yaşındasın abicim? Dedi 25 yaşındayım. Dedim 26 sene evvel mesela sen neredeydin? Durdu biraz. Yoktum dedi. Vardım be Şinasi, gene vardın da dedim. Hatırlamıyorsun tabii. Nasıl dedim. Sen dedim bir ıspanaktın. Sen bir inektin, keçiydin. Tabii. Nasıl? Bak dedim baban olacak adam yoğurtlu ıspanağı yedi. İneğin köftesini yedi. Keçinin kızartmasını yedi. Babanın damarında sperm oldu. Sonra annene intikal etti. Kur'an-ı Kerim böyle anlatıyor.
La havle ve la
Biz anlatmıyoruz. Bakkal da anlatmıyor. Kur'an-ı Azimüşşan böyle anlatıyor. Annene intikal ettin. Annen hoşaf yedi, börek yedi. Kayseri'den gelen pastırmayı yedi. Simav'dan gelen fasulye yedi. Almanya'dan gelen çikolata yedi. Amerika'dan gelen Nescafe'yi içti. Sen annenin karnında güzel bir şinasileştin. Şinasileşirken haberin oldu mu? Ama bu üniversitenin bahçesinde oluyor şimdi. Herkes dinliyor böyle. Ayağa kalkanlar, alkışlayanlar, nara atanlar. Haberin oldu mu olmadı. Gördün mü Şinasi'cim dedim. O kadar dağınık yerlerden seni toplayıp güzel bir şinasi yapan Allah gene dağıtır. Günü geldiği zaman yine toplar. Bir işi birinci defa mı yapmak daha zor, ikinci defa mı? Tabii ki dedim birinci defa. İşte birinci defa yaratan Allah dedim. İkinci defa daha kolay yaratır. Zaten onun için her şey kolaydır da Kur'an'da da sizin iadeniz daha ehvendir benim için diyor Rabbimiz. Ya o bizim anlayalım dedi. Şöyle baktım, teşekkür ederim dedi. Çok güzel bir yanıt versiniz dedi. Allah dedi, yanıtınız kanıt vermeye başladı dedi. Ben bunu hocalara sordum, bana gavur dediler.
Tabii sen gavur dersen o sana yobaz der. Neden? Aczinden onu söylüyor. Aczinden.